Merhabalar Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir patates pizzası yapacağız. Son derece basit, pratik. Şimdi önce patatesimizi güzelce rendeliyorum. İki tane böyle büyük büyük patates kullanıyorum. İki tane büyük boy patatesimi rendeledim. Şimdi bunun güzelce suyunu çıkartacağız, suyunu sıkacağız. Bunu bir tülbent arasında da sıkabilirsiniz. Ya da iki avcunuzun arasına patates alarak da sıkabilirsiniz. Ama suyu tam sıkılmadığında e, nişasta dibe çöküp yapışma şikayetlerini yaratıyor sanırım. O nedenle ben size daha garanti bir yöntem göstereyim. Böyle ince e, bir tel süzgeciniz varsa onun içine patatesinizi bırakın. Ve kaşığın tersiyle iyice bastıra bastıra gerekirse avcunuzun içiyle bastıra bastıra bütün patatesin suyunu alta bırakmasını sağlayın. Patatesleri bir suyunu sıktım görmüş olduğunuz gibi bu şekilde mümkün olunca bütün suyunu e, patatesten ayırıyoruz. Şöyle geniş bir kabımın içine tekrar aldım. Üzerine bir yumurta ekliyorum. Damak tadınıza göre tuz ilavesi yapın. Daha sonra harcımızı güzelce karıştırıyoruz yumurta ve tuzu patatesin her yerine iyice yediriyoruz. Şimdi patates harcımız hazır, ee, kızartmak için gördüğünüz gibi buna çok dikkat edin. Yapışmaz yüzeyli bir tava kullanıyorum. Benimki granit ama teflon da olabilir. Yalnız yapışmaz yüzeyinin eskimemiş olmasına dikkat edin. Dibini güzel bir şekilde böyle yağlıyoruz. Ayçiçek ya da zeytinyağı hiç fark etmez. Tavamızı güzelce yağladık. Şimdi içerisine hazırlamış olduğumuz harcı boşaltıyoruz. ve kaşığın tersiyle böyle sıkı sıkı güzelce tavamıza patatesimizi yayıp bastırıyoruz. Her tarafının eşit olmasına dikkat edersek pişirirken de güzel bir sonuç alırız. Ocağımın altını yüksek ateşte açtım. Ocağımın büyük gözünü kullanıyorum bu işlem için ve şimdi patatesimi güzelce kızartmaya bırakıyorum. Üzerine kapak kapatmıyorum çünkü tek kat zaten ince bir katman. Ondan dolayı hiç kapak kapatmanıza da gerek yok bu şekilde alt yüzü kızarana kadar e, kontrollü olarak ocakta bırakacağım. O kızarırken e, biz de üzerine hazırlayacağımız bu pizza malzemelerini güzelce bir soteleyelim. Küçük bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Isınmaya bırakıyorum. Üzerine ekleyeceğiniz malzemeleri kendi evinizde bulunan ölç e, malzemelerle damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kahvaltı için yaptığımdan dolayı ben birazcık sucuk kavuruyorum. Ama akşam yemeği için sebzeli, mantarlı, değişik malzemelerle de bunu güzel süsleyip, lezzetlendirebilirsiniz. Sucuklarımı çok kurutmayacak şekilde kavurdum. Üzerine böyle yine küp küp doğranmış yeşil biberimi ilave ediyorum. Yeşil biberlerim biraz sıcağı aldı. 2-3 dakika kadar böyle kavurdum. Ve şimdi az bir miktarda kırmızı biber ekliyorum. Kapya biber. Onları da küp küp doğramıştım. Yine onları da birkaç dakika kavuracağım. Ve e, pizzamızın üzeri için kullanacağım harcım hazır olacak. Eğer bu kavurma işlemini yapmak istemezseniz... Patates e, tabanınızı tavada pişirdikten sonra... Ayrı bir kabın içinde... E, üzerine yine biraz sonra yapacağımız sosunu döküp... Bu malzemeleri de pizza döşer gibi çiğnen döşeyip fırına da verebilirsiniz. Bu arada patatesimiz de yan ocakta biliyorsunuz pişiyordu. Bakın yanlardan kızarıklık görünmeye başladı. Böyle kızarıklık görünmeye başladı zaman yanlardan. Şöyle spatula ile her ihtimale karşı yapışmaz yağladık ama yine de şöyle bir kaldıralım. Şöyle kontrol edebilirsiniz altta. Çok hafif daha kızarmasını istiyorum. Şimdi patates tabanımızı ters çevirdikten sonra üzerine pizzaya çevireceğiz. Madem böyle güzel bir sos hazırlayalım. Bir tatlı kaşığı domates, pardon biber salçası ve bir yemek kaşığı domates salçası aldım kabıma. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da içerisine ketçap ilave ediyorum çeşnisinden faydalanmak için. İsterseniz doğal baharatlarla da bu çeşniyi verebilirsiniz. Küçük bir tutamda kekik serpiyorum. Şimdi önce salça ve kekiğimi kendi içinde şöyle bir karıştırıyorum. E bu arada salçam tuzlu olduğu için ben herhangi bir tuz ilavesi yapmadım. Ama tuzsuz bir salça kullanırsanız çok az da tuz serpebilirsiniz. Şöyle bir karıştırdım ve bunu çok az bir sıcak suyla kıvamını açacağım. Şimdi bu arada patates eee tabanımızın görüyorsunuz yanları da iyice kızarıklığı aldı. Altı kızarmıştır diye düşünüyorum. İkinci kez kontrol etme ihtiyacı hissetmedim. Şöyle bir tabağa ters çeviriyorum. Çevirdiğiniz tabağı hafifçe yağlarsanız işiniz kolaylaşacaktır. Bakın üst taban için bu kızarıklık gayet iyi. Daha fazla karartmaya gerek yok. Şimdi alt kısmını böyle daha kısık ateşte pişirmeye bırakacağım. O arada üstüne de malzemesini döşeceğiz. Patates tabanımızın üst kısmına yapmış olduğumuz bu pizza sosumuzdan birazcık sürüyorum. Şimdi üzerine çok az bir miktar böyle kaşar peyniri e, serpiştiriyorum. Rende de yapabilirsiniz. Ben böyle çöp çöp e, görünmesi için, görsel olarak da güzel olması için çöp şeklinde doğradım. Az bir şey tutucu özelliğini almak için tabanına serpiyorum. Daha sonra üzerine kavurmuş olduğumuz malzememizi serpiyoruz. Ve üzerine yine tekrar doğramış olduğum kaşar peynirimden şöyle serpiştiriyorum. Şimdi üzerine bir kapak kapatacağız ve e, pizzamızın bu patates tabanının alt kısmının kızarmasını, üstteki kaşar peynirlerini de birazcık kendi bırakıp erimesini sağlayacağız. Bunun için sizin tavanızın da benim gibi herhangi bir kapağı yoksa ben kapaksız bir tava kullandım. Şöyle üzerine çevirdiğiniz e, tabağa ya da ne bileyim balık tavanızın kapağını kullanabilirsiniz o kapağı üzerine kapatın. Böylece kapak görevi görmüş olacak. Şimdi kısık ateşte alt tabanı kızaracak. Kaşar peynirleri de birazcık eriyecek. Daha sonra servise geçeceğiz. Mis gibi patates pizzamız servise hazır. Şöyle dikkatli bir şekilde tabağımı alıyorum. Az önce gördüğünüz gibi pizzamı güzelce şöyle yeşillikle biraz süsledim. Hem yanında çok lezzet verecek. Ee, aslında çok da süsle ihtiyacı olan bir tarif değil. Kendi süsü zaten gayet yerinde. Şöyle size hemen canlı canlı kıvamlı pişmişliğini de göstermek istiyorum. Bakın zaten alt taban o kadar yumuşak ki. Çok aşırı da kızartmadık çünkü. Yumuşak kalmasını istediğimiz için. Çatalı vurduğunuz anda dağılıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.